Sana rağmen içindeki seni keşfetmezsen ve sana rağmen seni yenmezsen yenildiğin sana benzersin. İnsanın zenginliği, bolluğu ve serveti zihinsel olgunluğu ile ilgilidir. İnsanın zihni onun her şeyidir bu sebepten dolayı. Gelecekte sana gelecek olan her şey bugün zihnini, aklını nasıl kullandığına bağlıdır. Bu sebepten fakir kafadan zenginlik çıkmaz. Daha çok öğrenen daha çok öğrenir. Değer tüketen değil, değer üreten insan olmak zorundayız. Ne kadar değer üretirsek o kadar çok kazanırız. Çünkü ortaya çıkarttığın değer karşılığında evren seni ödüllendiriyor. O halde bu değeri benim yönetmem, bilerek üretmem, ürettikten sonra da bir edere dönüştürmem lazım. Değerin ne kadar üst düzeyleşirse mıknatıs etkisi o kadar çok artar. Yani ederi kadar imkanları, ederi kadar fırsatları, ederi kadar sağlığı, ederi kadar huzuru, ederi kadar mutluluğu kendine çekmeye başlarsın. Yani her şey sende başlıyor ve yine sende bitiyor. Eğer sen hayata gün içinde lay lay lom başlarsan, haftayı, ayı, yılı lay lay lom geçirirsen, ortaya çıkarttığın değer de lay lay lom olur. İstediğin değeri çıkartamadığın için karşına çıkanla yetinirsin. Sonra da bütün bu süreci profesyonelce yöneten insanın yaşadığı hayata bakarsın. Ben niçin onun gibi yaşayamıyorum? Ben neden onun gibi üretemiyorum? Ben neden onun gibi kazanamıyorum? Ben neden onun gibi yaşayamıyorum dersin. İstersin ama sadece seyredersin. Onun için her başarı önce bedel bekler. Başarı dediğimiz şey ter kokar. Başarının en belirgin iki ter kokusu vardır. Bir tanesi alın teri kokusu, bir diğeri akıl teri kokusu. Her başarı önce bedel bekler. Bedel. Bedel çok önemli. Bedel ödemeden başarı gelmez. Sana rağmen içindeki seni keşfetmezsen ve sana rağmen seni yenmezsen yenildiğin sana benzersin. Ve şu an şöyle bir çevrenize bakın. Yenilgiyi kabul etmiş, yenildiği insana benzemiş o kadar çok insan var ki. O kadar çok insan var ki. Ve çevrenize bakın. Yenilgiyi kabul etmiş, yenildiği her neyse ona benzemiş o kadar çok şirket var ki. İnsanın zenginliği, bolluğu ve serveti zihinsel olgunluğu ile ilgilidir. İnsanın zihni onun her şeyidir bu sebepten dolayı. Zihin dışındaki her şey her canlıda bulunur. Farkı belirleyen zihindir.
Zihin, bakış açın. Nasıl bakıyorsun olaylara? Tabii kova doluysa olaylara farklı bakarsın. Kova boşsa nasıl bakacaksın ki? Gelecekte sana gelecek olan her şey bugün zihnini, aklını nasıl kullandığına bağlıdır. Sor kendine. Yaradan'ın verdiği şu zihni ben nasıl kullanıyorum? Daha çok öğrenen bu sebepten daha çok kazanır. Kendi kapasitesiyle buluşmuş insan durdurulamaz bu sebepten dolayı. Ama maalesef zihnini tanımayan, oluş halini, yapış halini bilmeyen, ortaya bir değer çıkaramayan bir insan kapasitesini bilemez ki. Her gün güne rastgele yaşar, rastgele devam eder, rastgele günü kapatır. O halde sonuç, fakir kafadan zenginlik çıkmaz. Daha çok öğrenen daha çok öğrenir. Değer tüketen değil, değer üreten insan olmak zorundayız. Ne kadar değer üretirsek o kadar çok kazanırız. Değeri ne kadar çoklaştırırsan o kadar çok yaşarsın ve kendini geleceğe taşırsın. O halde yaşamda problem yok. Problem insanın kendisinde. Bu sebepten güçlü ve zayıf yanlarını bilmek zorundasın. İnsanlar hata yapmakta hatasız canlılardır. Her insan hata yapar. Her şirket hata yapar. Önemli olan o hatadan ders almaktır. O hatayı bir daha tekrarlamamaktır. Başka doğabilecek hataları o hatadan aldığın dersle önlemektir. Bu sebepten bütün bu anlatının özeti, bir iş, her zaman söylerim, o işi yapan kişi kadar büyür. Siz ne kadar büyürseniz işiniz de o kadar büyür. Bunu unutmayın. Marka ol, satış yap, çok kazan eğitimim şu an benim çok talep gören eğitimlerimden bir tanesi. Orada markayı anlatıyorum. Marka olmanın değer ve ederle eşdeğer olduğunu anlatıyorum. Bu mantık çerçevesinde. Yani bir insan da markadır. Bir şirket de markadır. Bir şirketin, bir insanın marka olabilmesi için, profesyonel lider olabilmesi için, bir şirketin kurumsal profesyonel bir kültüre sahip olabilmesi için bu söylediğim anlamda ortaya çıkarttığı değeri bilmesi ve yönetmesi lazım. Şirketin oluş hali, yani potansiyeli, yapış haline profesyonelce dönüşmesi lazım. Ki ortaya çıkan değer kendini kabul ettirsin. Ne demiştik başta? Fakir kafadan zenginlik çıkmaz. Bu videoyu izleyen değerli insan, sana sesleniyorum. Çok para kazandıran Ben de Yapabilirim eğitim programını çok üst düzey zihinsel dönüşüm programı olarak dizayn ettim.
Eğitimde sana kullanmaya başladığın andan itibaren sonuçları istediğin yönde değiştireceğin formüller vereceğim. Bu formüller seni değiştirecek. Parayla olan düşünceni olması gereken noktaya taşıyacak. Parayı sana getirecek ve sende olumlu yönde kalıcı sonuçlar oluşturacak. Bu eğitim işte böyle bir eğitim olacak. Senin için çok şey değişecek. Bu eğitimden sonra sende çok şey olacak. Sende çok şey değişecek. Sende çok şey daha güzel olacak. Hayatına para, bolluk ve servet gelecek. Huzur, mutluluk ve başarı gelecek. Hazırsan, istekliysen ve hayatında parayı sorun olmaktan çıkararak maddi kaderini değiştirmek istiyorsan ben buradayım. Detaylı bilgi almak ve eğitime kayıt yaptırmak için arayabilirsin. En yakın zamanda çok para kazandıran Ben de Yapabilirim eğitim programında görüşmek üzere.